Merhaba arkadaşlar. Oya Dünyası yetmiş dört kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz videonun alt kısmında abone ol butonuna basmayı, bildirim zilini aktif hale getirmeyi unutmayın arkadaşlar. Bugün sizlere çok güzel iğne oyasından çevirme bir model göstereceğim. Gerçekten çok güzel oluyor. Ee, umarım sizler bu modelimi beğenirsiniz. Şöyle üç rengim var. Alt kısmını yeşil ipimle tığlayacağım. E, yaprak kısımlarını da yeşil ipimizle yapacağız. Diğer üst kısımlarını da şöyle iki rengimle yapacağım. Altın Başak yirmi beş ve Altın Başak kırk numara arkadaşlar. E, bunu da Altın Başak iki numara olarak düşünebilirsiniz. Çünkü e, markası Gelincik marka arkadaşlar. Çok önceden aldığım e, markalardan bir tanesiydi. Şöyle. Kullananlar varsa tekrardan altı yüz yirmi altı Altın Başak iki e, rengiyle birebir eşdeğer arkadaşlar. Şöyle alt kısmını iki zincirle tığladım. Şöyle iki zincirle tığladım. Şöyle alt kısmını, yaprak kısımlarını da şöyle yapacağız arkadaşlar. Biraz bulanık gözükse de şu şekilde. Hemen geçelim modelimize. Biraz yeşil kısmını yaparken e, sıkı tuttuğum için tülbente de delikledim arkadaşlar. Onu görmez, görmezden gelirseniz çok sevinirim. Çünkü gerçekten çok çekiştirdim sıkı tutacağım diye. Ben aşırı sıkı tutamıyorum. Bir de ellerim çok kötü oldu benim. Ellerimde egzama olduğu için arkadaşlar böyle yarılmalar oluyor. Şöyle görüyorsunuz zaten. Farklı bir şey kesinlikle yorumlanmasın. Oya ile alakalı bir durum değil. Ellerim kış günü bu şekilde oluyor. Ee, gerçekten kusura bakmayın. Vaktinizi de aldım bu şekilde söyleyerek. Şöyle hemen geçelim bizler modelimizde. Şöyle arkadaşlar. Hemen iki zinciri çekerek devam ediyoruz. Tığ battığımızı yapıyoruz. Şöyle iki zincir çekiyorum, devam ediyorum. Şu şekilde bakın. İki zincir çekiyorum, devam ediyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, şöyle sekiz, şöyle dokuz tane tığ battı yapıyorum. İki zincirli arkadaşlar bakın. Şöyle sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz tane tığ battı yaptım. Şimdi beş zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş. beş zincir çektim. Bakın geriye dönüyorum. Şöyle bir iki kutucuk bırakıp şöyle ikinci kutucuğumun tığ battısına giriyorum arkadaşlar. Şöyle şuraya battım. Şimdi burada bir sıkı yapıyorsunuz arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane zincir çektim. Hemen yaptığım beş zincirimin içine şöyle sıkı bir şekilde sabitliyorum.
bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Tersine çevirdim. Hemen üst kısma doğru şöyle sabitledim. Burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on zincir çektim. Tekrar bakın buraya batıyorum. Şu şekilde girdim. Şöyle battım arkadaşlar. Şöyle iğne oyasında sinek kanadı oluyor arkadaşlar bu model. Şimdi on beş tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Şöyle hemen aynı yere giriyorum. Şu şekilde sabitledim. Bakın gerçekten tülbentim ucuz tülbentlerde model çıkarmak için almıştım. O yüzden bu şekilde delinme çok oluyor ve çok sıkı tutuyorum arkadaşlar. O yüzden çok fazla ayrılıyor tülbentim ipimden. Şu şekilde yaptım. Şimdi burada sekiz tane zincir tekrar çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Hemen aynı yere tekrar giriyorum. Şu şekilde bir, iki, üç, dört, beş, altı, altı zincir çektim. Tersine döndüm. Yaptığım sekiz zincirimin içine şu şekilde sabitliyorum. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on zincir çekiyorum. Şöyle hemen yaptığım beş zincirimin içine sabitliyorum. Yine sinek kanadını devam ettirdim. Şöyle bakın, yaprak kısımlarını sinek kanadı olarak devam ettik. Şu şekilde modelimiz oldu. Şimdi taban kısmındaki sık iğnemin içine tekrar giriyorum. iki zincir çektim. Bir sonraki yere batıyorum. iki zincir çektim. Şöyle bir sonraki yere giriyorum. iki zincir çektim. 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 Bir sonraki yere giriyorum. Ee, sizler aynı şekilde dokuz tane tığ battı yapacaksınız. beş tane zincir çekip geriye döneceksiniz. sekiz tane zincir çekiyorsunuz. Aynı yere batıyorsunuz. altı tane zincir çekip geriye dönüp sekiz zincirimin içine battım. Sonra burada on zincir çektim. Sinek kanadını yapmış oldum. on beş zincir çektim. Orta kısmını yaptım. Tekrar sekiz zincir çektim. Tekrar altı zincir çektim. Tepeye battım. Tekrar on zincir çektim. Dip kısmına battım. Dip, dip kısmına e, ipimi sabitledim. Tığ battıma devam ettim arkadaşlar. Üst modelini geçeceğim ben. Aynı şekilde devam edebilirsiniz.
Şimdi bakın alt kısmı bu şekilde oluyor arkadaşlar. Ütüledikten sonra şu kısım düzelir mi bilmiyorum. Gerçekten çok fazla sıktım. O yüzden o şekilde oldu. Ee, şöyle yaptım. Şimdi orta kısmını yapacağım arkadaşlar. Şimdi on beş tane zincir çektiğim yere şöyle ipimi sabitliyorum. Bakın şu şekilde ipimi sabitliyorum. Burada sıkı bir şekilde ipinizi biraz çektirin arkadaşlar. O zaman daha güzel duruyor bu model. Şöyle ipinizi gerdirerek çektiriyorum bakın. Gerdirdim. Şimdi burada yedi tane zincir çekiyorum. Şöyle yedi zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Hemen buraya girdim. Aynı yere. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir zincir çektim. Hemen tersine çeviriyorum bakın. Şöyle başlangıç kısmına tersinden doğru batıyorum. Şu ipimi de içinden doğru arkadaşlar tekrar alıyorum. İsterseniz yakabilirsiniz. Ben içinden de alıyorum arkadaşlar, yok etmek için. En sonunda kopart, e, yakıyorum. Şimdi tekrardan burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, pardon. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. on beş tane zincir çektim. Şimdi tekrardan şöyle çevirip düz kısmına giriyorum arkadaşlar buraya. Şöyle sık iğne yardımıyla girdim. Şöyle bakın. Şöyle göstereyim sizlere. on beş tane zincir çekerek girdim. Burada yirmi bir tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir. yirmi bir zincir çektim. Tekrar tersine çevirdim. Şöyle şu şekilde başlangıç kısmına tekrar giriyorum arkadaşlar. Şuraya. Şimdi bir zincir çekiyorum. Bakın düz kısmını çeviriyorum. Bir zincir çekiyorum. Hemen yaptığım son zincirimin içinden doğru şöyle kaydırma yöntemiyle kaydırıyorum bakın. Kaydırdım, bir zincir çektim. Kaydırdım, bir zincir çektim. Kaydırdım, bir zincir çektim. Şöyle yakından göstereyim. Şöyle kaydırıyorum. Bir zincir çekiyorum.
Kaydırıyorum. Bir zincir çekiyorum. Kaydırdım. Bir zincir çektim. Sayalım. üç, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, şöyle on yedi, on sekiz, şöyle on dokuz, on dokuz tane yaptım. on dokuz tane ile benim doldu arkadaşlar. Şöyle taban kısmına da on beş zincirimin olduğu yere de sabitliyorum. Bir zincir çekiyorum ve kopartıyorum arkadaşlar. Ee, bu şekilde oluştu. Ben şimdi diğer, e, kalanları da yapıp geliyorum arkadaşlar. Ve arkadaşlar bitirdim. Bakın şu şekilde modelim oluştu arkadaşlar. Ee, gerçekten fazla sıkamadım ben bu modeli. Neden? Ee, ellerim gerçekten egzama çok kötü arkadaşlar. Sıktığım zaman çok canım yanmaya başladı. Şu parmağım da yarıldı zaten, görüyorsunuz. Ee, sadece egzamadan kaynaklı bir problem. Şöyle bakın, iğne oyasını aratmayacak bir model arkadaşlar. Gerçekten çok güzel. Hani yaptığınız zaman falan çok zevkli yapması arkadaşlar. Çok çabuk da yapılıyor. Ee, bu şekilde bir model. Ben bunu e, Pinterest uygulamasında görmüştüm ama sayfanın adını gerçekten hatırlamıyorum. Kime ait, kimindir bilmiyorum arkadaşlar. E, varsa bilen arkadaşımız e, alt kısımda etiketlerse biz de etiketlemesini yaparız arkadaşlar. Böyle gerçekten çok şahane, çok güzel, kibar, çıtı pıtı bir model. İğne oyasında aratmıyor arkadaşlar. Umarım sizler daha güzelini yaparsınız. Yapan arkadaşlarımıza şimdiden kolaylıklar diliyorum. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için sizlere çok teşekkür ederim. İnşallah başka bir videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.